Biz milli teknoloji ile yerli üretimi sağlamaya çalışmalıyız. Diğer bir konu da yine biraz önce konuşmamda belirttim. Lityum iyon diğer tüm teknolojilerde olduğu gibi lityum iyon pil ve batarya teknolojisinde ham madde kaynağına sahip olan, ham madde kaynağını kendi coğrafyasında veya coğrafyası dışında kontrol edebilen ülkeler veya şirketler çok avantajlı. Çin bunun avantajını müthiş bir şekilde kullanıyor. Ocak ayında lityum demir fosfat kimyasının teknolojisinin Çin'in yasaklanmış ve sınırlanmış malzemeler kataloğuna eklenmesine dair bir kamuoyu istişaresinde bulundu. Arkasından Temmuz ayında dediğini yaptı. Lityum demir fosfat, lityum mangan demir fosfat ve bazı teknolojileri yasaklanmış ve kontrollü malzeme listesine Temmuz ayında ekledi. Temmuz ayında şunu da söyledi Çin'in bakanlık temsilcisi. Bu teknolojileri, kritik teknolojileri ki onlar bunun çift taraflı, yani hem savunma sanayi gibi hassas sektörlerde de kullanıldığı gerekçesiyle bunu kısıtlama, yasaklama yoluna gidiyor. Bu teknolojilerin ihracatına bir lisans sistemi getirmeliyiz dediler Temmuz ayında. Bakın 9 Ekim'de ise bunu yaptılar. Şu anda anot, grafit, lityum demir fosfat ham maddeleri, bunların üretim teknolojisi, processing teknolojisi, bunların üretiminde ve pil üretiminde kullanılan makine ve ekipmanı Çin bunun ihracatını bir lisansa bağladı resmi olarak. 8 Kasım'dan itibaren bu devreye girecek. Bizim Savunma Sanayi Başkanlığı'nın, Sanayi Teknoloji Başkanlığı'nın çok kıymetli bir söylemi var. Milli teknolojiyle yerli üretim. Bu çok kıymetli. Biz de artık kendi, evet yani günümüzün global dünyasında her şey %100 milli teknoloji yerli üretim olabilir, olmayabilir ama mümkün olduğu kadar biz milli teknoloji ile yerli üretimi sağlamaya çalışmalıyız. Hem günümüzün dünyası hem geleceğin dünyası artık herkes de bu konuda hemfikir. Enerji tabanlı olacak. Enerjinin kaynaklarına, enerjiyi kim daha kolay ulaşabiliyorsa, kim daha az maliyetle ulaşabiliyorsa veya enerjiyi kim daha az maliyetle üretebiliyorsa, depolayabiliyorsa, yönetebiliyorsa o ülkeler ve veya şirketler dünyada lider olacak. Çok teşekkür ediyorum bunları ifade etme fırsatı verdiğiniz için.